Merhaba arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz?
Nereye geldik Cihan?
Bugün ne yapıyoruz anne?
Ne yapıyoruz? Akülü araba, motor bakıyoruz.
Evet.
Mutlu musun?
Evet, hadi gidelim.
Hadi gidip bakalım neler varmış.
Beyazını alacağım.
Sen hangi renk istiyorsun?
Beyaz.
Beyazını mı istiyorsun?
Peki ya gel buradan.
Gel.
Peki ya motor mu istiyorsun, araba mı?
Motor. Hadi gel.
En çok motorları mı sevdin?
Evet, onlar çok güzel.
Biz nereye geldik anne?
Şuradan bisikletçiler çarşısı değil mi?
Evet, bisiklet çarşısı.
Burada motor da varmış, akülü araba da varmış. Şurada merdiven altından ineceğiz.
Evet. Tünelin başına gideceğiz.
Nereden geçmiştik Rümeysa?
Lale lale lale.
Şuradan bak.
Gel lale lale yapalım. Lale lale lale. Lale lale lale.
Şuradan karşıya geçeceğiz. Merdivenden ineceğiz sonra.
Arkadaşlar ben saçımı kestirdim.
Evet. Saçını kısalttık Cihan'ın.
Sence güzel olmuş mu?
Eğer beğendiyseniz yorumlara yazın.
Nasıl? Cihan'ın saçı yakışmış mı değil mi?
Hadi buradan kal. Şimdi bekleyelim.
Bekliyoruz. Yeşil.
Yeşil yansın geçeceğiz.
Babam da abime koçum böyle yapıp gidiyorlar.
Hadi geç. Şu bisikletlere bak. Ne kadar güzel. Rengarenk.
Evet. Şimdi oradan çıkacağız.
Gel.
Gel bu tarafta.
Hayır, oradan gitmeyeceğiz. Gel.
Şurada karşıda gel. Bisiklet dünyasına geldik. Cihan bisiklet istemiyor musun?
Hayır.
Arkadaşlar biz şimdi motor aldıktan sonra size göstereceğiz. Şimdi görüşürüz.
Görüşürüz.
Gel Cihan.
Cihan gel. Motorları göster bana.
Bu motordan alacağız arkadaşlar.
Nasıl çalışıyormuş?
Niye olmuyor?
Önce oradan düğmesi var herhalde. Onu açıyorsun sonra çalışıyor. Evet, çok havalı. Neler varmış burada?
Işıklı tekerlekli hem de ışık var.
Jipler varmış, akülü arabalar varmış.
Ama BMW'ymiş.
Evet, markası da belli.
Bakın böyle çeviriyor.
Babam nerede?
Şurada arkada. Varmış. Elektrikli bisiklet bunlar değil mi Rümeysa?
Evet.
Arabalar varmış.
Bir de biz motoru bu renk alacağız. Bu arabanın renginde turkuaz.
Bu renk turkuaz mı güzel, beyaz mı güzel bence?
Kameradan tam böyle gözükmüyor turkuaz oldu ama.
Beyaz güzel değil mi Rümeysa?
Arkadaşlar.
Yo, bu daha güzel. Kamerada böyle lacivert gibi gözüküyor ama turkuaz.
Cihan sen hangi rengini beğendin daha çok?
Mavişini.
Turkuazı mı beğendin?
Evet.
Şimdi biz motorun kuruluşunda da size göstereceğiz.
Şimdi kuracaklar değil mi Cihan'ınkini?
Evet.
Onu da çekeriz. Bisikletini kuruyorlar, gördün mü?
Bisiklet değil, motor.
<laughs> Motorunu. Heyecanlı mısın? Şimdi tekerleğini takacaklar herhalde. Ben beyazını sevmiştim ama.
Daha güzel.
Ne?
Bu yengi de daha güzel.
Bu rengini mi beğendin? Neyse sen kullanacaksın. Sen karar ver.
Ablayı da arkaya bindiği.
Ben de sürüyorum öyle. Ben 45 kilo bir.
Seni taşıyor mu?
Evet, 45 kiloya kadar mesela.
Senin kadar bir çocuğu görmedim hiç bu motorlarda. Aha, tekerleğini takıyorlar bak.
Evet, ben sana dedim. Bir tane bir şey kaldı.
Evet. Çok az kaldı Cihan.
Ya bu güzel renk. Beyazdan da güzel. Ama arabaya nasıl atacağız bunu?
Sığar bu arabaya ya bagaj.
Yan böyle koyarız.
Bagajı sığar. Bu şemsiyesi
Çok az kaldı Cihan. Bittikten sonra bir denersin, tamam mı?
Aa,
Ne?
takacaklar. Ya burası takacaklar.
Daha oralar takılacak, evet.
Cihan çok az kaldı. Bak stickerlarını yapıştırıyorlar, gördün mü?
Dedim ya bu taşlarının neresini söküyor?
Bunları abi işte bak. Bunları çıkartacağım.
Bunlar çıkmalı mı?
Tabii tabii. Çekiyorsun böyle çıkıyor.
Ha tamam.
Takınca tamam.
O zaman uzun süre kullanmadım. Bunları dolu da olsa çıkarayım mı? Fark eder mi?
Kışın çıkar abi.
Kışın kullanmayacağız.
Kışın çıkar. Aynen öyle. Kışın çıkar. 20 günde bir şarja takmayı unutmayın. Şarjı olsa dahi.
20 günde bir. 5 saat.
Cihan o stickerlara dokunma sen, tamam, çıkarma, tamam mı?
Şimdi bunu götürdüm 5 saat koyayım mı şarja?
Koy. Bak şurada.
Ama orijinal.
Evet.
Kenarlardan ışıklanıyor.
Ne?
Kenarlardan ışıklanıyor.
Evet. Sticker'ı kaldı. Bir de koltuğu var herhalde, değil mi?
Evet.
Cihan. Bunun bir tane ışığı yanmıyormuş.
Bakın burada ampulü var, burada ampulü yoktu. Şimdi yeni kablo takıyorlar.
Ama yenisini takıyorlar bize, evet.
Onun bir kemeri zaten kolay geliyor.
Dur yavaş.
Yaşasın Cihan, bitti. Hadi git bakalım o tarafa doğru. Bu yavaşı mı? Hızlısı buna hızlı geliyor şu an. Yavaş güzel. Cihan tamam mı? Güzel mi?
Çekmiş.
Dur şimdi bir bak bakayım, bu ortada stop ediyor. Bas şimdi.
Tamam. Geri.
O da geri.
Tamam. Şimdi bu yavaştı. Dur yavaşken ileri git.
Dur şimdi dur.
Biraz geri gitsene, biraz yer açılsın. Öbür tarafa. Tamam dur. Dur bir. Şimdi ileri yaptık. Bu yavaş git. Git. Tamam. Dur anne.
Beni ezme Cihan.
Hızlıyken git.
Tamam.
Ay ezecek beni şimdi. <laughs>
Tamam kapat.
Tamam yavaşta sür.
Bu üst.